Tarihte Romalılarla Kartacalılar arasındaki savaş meşhurdur. Kartaca, Fenikelilerin Kuzey Afrika'da bulunan kolonisidir. Roma, 1. Pön Savaşı'nda Kartaca'yı mağlup etmiştir. Bu mağlubiyet Kartacalıları çok üzmüştür. Kartaca'nın ünlü komutanlarından Hamilkar Barca, Roma'ya karşı büyük bir kin ve öfke kusmaktadır. Hamilkar, oğlu Hannibal'ı da bu kin ve nefretle büyütür. Hannibal'ın en büyük hedeflerinden biri bir gün Roma'dan intikam almaktır. Derken tarih ona bu fırsatı verir. Roma ile Kartaca arasında 2. Pön Savaşı başlar. Kartaca ordularının başında ise Hannibal vardır. Hannibal 100 bin kişilik ordusu ve 37 tane fille Roma üzerine yürür. Ancak önünde büyük bir engel vardır. Yüksek, geçilmez Alp dağlarını aşmak zorundadır. Bu imkansıza yakın bir olaydır. İşte bu anda Hannibal tarihe geçen şu sözleri söyler. Ya yeni bir yol bulacağız ya da yeni bir yol açacağız. Hannibal bu dev orduyla Alp dağlarını aşmayı başarır. Po Ovası'na iner. Roma ordularıyla birkaç defa karşı karşıya gelir. Hepsinde de Roma'yı yenmeyi başarır. Roma şehrinin dibine kadar gider. Hannibal Roma'yı fethetmek üzeredir. Ancak Hannibal'ın bu başarılarından rahatsız olan bazı Kartacalı yöneticiler ona gereken desteği vermez. Ve Hannibal bir türlü Roma'yı alamaz. Geriye dönmek zorunda kalır. Yöneticilerle arası bozulur. Kendi isteğiyle Asya'ya sürgüne gider. Ancak Romalılar onun peşini bırakmaz. Kendilerine kök söktüren bu adamı ortadan kaldırma niyetindedirler. Ve nihayetinde Hannibal Gebze'de Romalıların arasında sıkışır kalır. Rivayete göre Romalıların eline geçmektense kendini öldürmeyi tercih eder. Yüzüğündeki zehri içip intihar eder. Atatürk Hannibal'ın askeri dehasına hayrandır. Bu nedenle bir heyet kurmuş ve Gebze'de Hannibal'ın mezarının araştırılmasını istemiştir. Bugün Gebze'de Hannibal adına bir mezar anıt vardır.